Bu örnekte düğüm voltajları seviyelerinin hepsi bilinmektedir. Bunun ne kadar önemli olduğunu bu örnekte göreceğiz. Eğer bütün düğüm voltajı seviyeleri biliniyorsa devreyi aslında çözmüşüz demektir. Şimdi bu devrede bulunan düğümleri işaretleyelim. Birinci düğüm bu. Buna 0 volt denmiş. Yani demek belli ki burası referans düğüm olarak seçilmiş. Bir başka düğüm burada. Onun da 4 volt olduğu veriliyor. Bir başka düğüm şu noktada 6 volt seviyesinde. Bir başka düğüm burada. Diğeri burada ve diğeri şurada. Şimdi bütün düğümlere bakarsanız hepsinin voltaj seviyesi biliniyor. Eğer biliniyorsa zaten bakın hepsinin voltaj ve akımlarını bulabiliriz. Mesela şuradan başlayalım. Şu voltaj nedir? 6 eksi 0. Yukarısı daha yüksek olduğu için artıyı yukarıya koyuyorum. Altında 0 var. Eksiyi buraya koydum. 6 volt. Burası kaç olarak buluruz? Daha yüksek değerlikli olanı artıya koyuyorum. Eksi 10 eksi 6 4 volt. Burası zaten 10 eksi 0. 10 eksi 0 10 volt. Buraya bakarsak 6 eksi 3 artı tarafı yüksek olan tarafa koyduk yine 3 volt. Diğerlerine bakarsak burası 4 volt. 4 eksi 0. Burası 7 eksi 4 3 volt bulunuyor. Ve burası da 7 eksi 3 4 volt göründüğü gibi bulunuyor. Devredeki tüm elemanların voltajları da hemen elde ediliyor arkadaşlar. Eğer siz düğüm voltaj seviyelerini bulduysanız geri kalan bütün elemanların voltajlarını bulmuş oluyorsunuz aynı zamanda. Elemanların voltajını bulduktan sonra zaten akımlarını da buluyorsunuz. Örneğin bakın 1 ohm üzerinde bunu yazmayı unutmuşuz. Burada 6, 4, 2 volt var. Peki dolayısıyla akımları kaçtır? Akımlarına gelince buradaki akım 4 bölü 2, 2 amper. Buradaki akım 3 bölü 3, 1 amper. Buradakini bulamayız. Diğerlerini toplayarak bulmamız gerekiyor. Bu direncin üzerindeki akım 2 bölü 1 bu tarafa doğru 2 amper. Bu direncin üzerindeki 6 bölü 2 3 amper.
Bu direncin üzerindeki 10 bölü 5 2 amper. Şimdi burası 2 amperse dolayısıyla bu voltaj kaynağının üzerinden de 2 amper geçer. Ve bu akımlarda bilindiğine göre buradan bu voltaj kaynağından geçen akım 1 artı 2 3 amperdir. Gördüğünüz gibi devre hiç sorunsuz artık çözülebiliyor. Daha doğrusu diğer elemanların voltaj ve akımları bulunabiliyor. Analize bir örnek olarak bu devreyi inceleyelim. Öncelikle referans düğümünü işaretliyoruz ve bunu 0 volt seviyesi sayıyoruz. Bunu toprak işaretiyle göstermek daha uygun olur. Buna VO eşittir 0 diyelim. Bir diğer düğüm. Bu sefer pratik olsun diye isimlendirmeyelim. Doğrudan doğruya voltaj seviyesini yazalım. 0 artı 16. 16 volt burası. Geriye bir düğüm kaldı. Bu ise basit bir düğüm değil. Dolayısıyla çözmemiz lazım. Buna Vx diyelim. Acaba Vx voltajı kaç? Onu çözersek zaten diğerlerini hemen bulmuş oluyoruz. Vx voltajı bulmak için hemen şu akımları göz önüne alın. Vx'e gelen ve gidenler. Şimdi hepsini giden olarak sayıyoruz ama bilmediklerimizi giden sayıyoruz. Fakat buraya gelen belli. 3 amper geliyor. Dolayısıyla onu gidiyor saymıyoruz. Akım kaynağı varsa geliyor. Şimdi burada Kirchhoff akım denklemi yazarsak neyin üzerinde? Şu düğüm üzerinde. Birincisi şu giden akım Vx eksi 16 bölü 3 eksi Vx eksi 16 bölü 3. Buradan giden akım ise Vx eksi 0 bölü 2 ohm. Ve son olarak artı 3 amper. Çünkü akım kaynağı bu kolun akımını belirliyor. Ve eşittir 0. Denklemi yazmış oluyoruz. Bu denklemi çözümüne devam edelim. Eksi 1 bölü 3 Vx eksi 1 bölü 2 Vx. Hemen buraya yazalım. Eksi 1 bölü 3 ve 1 bölü 2 Vx artı 16 bölü 3 ve artı 3 eşittir 0. Dolayısıyla burada 5 bölü 6 Vx eşittir 25 bölü 3 çıkıyor. Dolayısıyla Vx'i kaç buluyoruz? Vx eşittir 5 kere 3 15 ve buna bölersek 10 volt olarak tespit ediyoruz. Vx'i 10 bulduktan sonra geriye elemanların akım ve voltajlarını bulmak kalıyor. Vx eşittir 10 volt. Buradaki voltaj 6 eksi 10 6 volt. Buradaki voltaj 10 volt. Buradaki voltaj da 10 volt. Ve akımlar 10 bölü 2 5 amper. 6 bölü 3 2 amper. Evet, gördüğünüz gibi 2 çıkıyor, 5 geliyor, 3 geliyor. Kirchhoff akım denklemi sağlıyor. Voltaj denklemlerinin sağlanmasını da size bırakıyorum. Soruda devre karışık görünüyor. Ne de olsa 6 tane elemanı var devrenin. Ancak şimdi göreceğiniz gibi oldukça basit bir devre. Düğüm analizi biliyorsanız. Yine her zamanki gibi bir referans düğümü seçiyoruz. Referans düğümü şu bölge. Diğer düğümleri gösterirsek bir düğüm de yukarıda var. Bir düğüm de şu noktada. Şimdi burası 0 volt seviyesinde saydığımız düğüm. İkinci düğüm ise bir voltaj kaynağı ile 0 volt seviyesine bağlanmış. Diğer ucu da ikinci düğümde. Dolayısıyla burası 12 volt. Üçüncü düğümde yine bir voltaj kaynağı ile 0 voltluk düğüme bağlandığı için yine bunun da voltajını biliyoruz. 10 volt. Dolayısıyla aslında biz devrenin tüm düğümlerini biliyoruz. Tüm düğüm voltajlarını biliyoruz. Ve bu adımlardan 1, 2, 3 uyguladık. Dördüncüsünü yapmamıza gerek yok. Sadece çözüme gideceğiz. Dolayısıyla bakalım bu kolda ve ona paralel olan 3 kolda da voltaj 12 volt. Çünkü bir ayağı 12 voltluk düğümde, bir ayağı 0 voltluk düğümde. Aradaki fark 12 olduğu için her birininki 12 volt.
Buradaki direncin voltajı ise 12 eksi 10 2 volt. Şimdi akımlarına gelince artık akımlarını bulmak da kolay. 12 bölü 2 6 amper. 12 bölü 3 4 amper. 12 bölü 4 3 amper. Ve burada da 2 bölü 1 2 amper.